Değil. Dolayısıyla yani Fatoş da bir şeyler deneyimliyor, biz de bir şeyler deneyimliyoruz. Herkes bir takım durumlar deneyimliyor. Senin en çok zorlandığın olay orasıydı. Çünkü buna çok anlam yüklemiştin. Ve çok anlam yüklediğin için zihnindeki bakış açısı sebebiyle çok da duygu yükün vardı. Burada izleyenlere de çok önemli bir örnek teşkil ediyorsun. Yani böyle bir durumda bile yüklenen anlamları nasıl insan aşabiliyor? Buna çok iyi örneksin. Ve yani ben hatırlıyorum orada ne kadar duygu yüklediğini, işte böyle hatta mentörlüklerde şeyi hatırlıyorum Fatoş, ağladığını falan, böyle gözyaşları hatırlıyor musun? Sana bırakayım yine süreci.
Evet. Ve mentörlükte hocam ağlayarak size şey söylemiştim. <laughs> Hocam bana yardım edin. Öyle bir şey söyleyin ki ben Deniz'i çözeyim. Ben Deniz'i bileyim ve siz bana dönüp yani öyle şimdiki yani şeyimle öyle nötr bir yaklaştınız ki hani Fatoş'cum hayırdır, hangi fantazi dünyasındansın sen? Kendine bir gel, önce kendindeki engelleri gör. Zaten benim ilk ışığım o olmuştu hocam. Ve sizinle
Evet, burada bir şey ekleyeceğim. Hani böyle bu yayınlarda küçük küçük mesajlar ve mini, mini dersler de vermeye çalışıyorum ya hep. Yani aslında bir diğer kişiyi kendimizden ayrı gördüğümüz zaman ve ne kadar ayrı görüyorsak da o kadar anlamıyoruz. O yüzden yani bir kişiye işte oğlun olsun ya da biri olsun, yani arkadaşın olsun fark etmiyor. O kişiye engelli dedikçe ve kendinden farklı gördükçe, kendinden ayırdıkça aslında o bariyeri sen örüyorsun. Ve hepimiz engelliyiz, hepimizin engelleri var, hepimizin kendi engelledikleri yerler var. O yüzden senin kendindeki engeli görmek ve kendindeki engelli durumu görmek tabii ki önemliydi. Bunu aslında anlatmaya çalışmıştım.
Evet, bunu anlatmaya çalışmıştınız gerçekten de. Sonra ben tabii ki aynı lise dönemlerindeki gibi çalışmaya başladım. Kalemi, defteri elime alıp öyle engeller çıktı ki hocam. Ya o kadar kendimi engelliyormuşum ki oğlum engelli değil, önce annesi engelliymiş yani. <laughs> Çünkü o kadar şeyler varmış ki hayatımda kısıtladığım, görmediğim, farkındalıklarımın battığı, kurban psikolojisinde olan bir taraf hani kendini yani oğlum hasta, bir taraftan da yok ben kimseye muhtaç değilim. Hep bir anlam yüklemeler. Tabii ki böyle debelene debelene kendim de hasta olmuştum. Kendim de meme kanserine yakalandım. Ve şunu da çok iyi öğrendim ki sizinle çalışmalara başladıktan sonra meme kanserinin en büyük sebebi benim her şeyi buramda bloke yapmamdı.
Ve düzgün nefes alamamamdı. Çünkü o kadar anlam yüklemiştim ki her şeye. Denizi o kadar büyütmüştüm ki her anlamda denizle olan ilişkimi, çevremdeki insanlarla olan ilişkimi, eşimle olan ilişkimi, arkadaş çevrem, herkese karşı bir tarafım aslında çok naif. Yani hani herkese yardım edebilen biriyken bir tarafım çok öfkeli, çok sinirli ve o dengeyi bir türlü yerine getiremiyordum. Tabii ki sizinle birlikte her şey zamanla yavaş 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 yerine oturmaya başladı.
Ben şimdi sana zihnini soracağım ama bir dakika yankı yapıyor diyorlar. Bir mikrofonunu kapar mısın? Ben de mikrofon alacağım. Fatoş, sen mikrofonunu kapatabiliyor musun?
Hocam kapanmıyor.
Şöyle ben kulaklık takıyorum. Belki de gitmeyebilir ama en azından takmış olayım. Hani yapabileceğimin en iyisi bu çünkü. Evet, yani ekran başında izleyip senin mikrofonun açık olduğu için yankı yapıyor. Eğer ekranın en altında bak solda bir mikrofon olması lazım. Gördün mü? Ona basınca mikrofonun kapanıyor. Ekranın sol alt köşesinde olması lazım.
Buradan çıkmıyor hocam. Şimdi geliyor.
Ha, olabilir, tamam. Yok tamam, önemli değil. Ben zaten sana bırakacağım yine sözü. Ben burada Fatoş, yani genel olarak hani bugün hayatta engellerle karşılaşan, limitlerini aşmak isteyen kişiler için senden hani gerçek bir deneyim olarak neler yaptın, neler üzerine çalıştın? Çünkü öğrettiğimiz metotlar çok güçlü ama siz adanmış bir şekilde bunlar üzerine çalışmadığınızda hiçbir sonuç alamıyorsunuz. Ve sen gerçekten her gün birkaç saatini ayırdın diye tahmin ediyorum. Öğrettiğim bütün metotları uyguladın ve tek tek her gün vakit ayırıp gerçekten çok üzerinde çalıştın. Neler uyguladın ve özellikle de hangi düşüncelerin, yani mesela kendindeki engelleri görüp onları değiştirirken hangi düşünce kalıplarıyla çalıştın? Veya özellikle böyle fark ettiğin neler vardı? Hani burada limitlerini aşmasını istediğimiz herkese yardımcı olmak adına.
Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Öncelikle benim buradan hani özel çocuğu olan annelere de şöyle seslenmek isterim hocam. Öncelikle bir kendimizi tanıyalım. Kendimizi bilelim. Ben örneğin kendimi tanımıyordum ve tanımıyormuşum yani hani şimdiki deneyimlerimden. Çünkü o kadar yargılarım varmış ki ön yargılarım. Bu ön yargılar beni öyle yerlere getirdi ki karşımdaki insanlar kendim, çünkü bilincim o kadar çarpıktı ki etrafımdaki insanlara bakış açım bile çok değişikmiş. Bunun farkındayım. Bir de çalıştıkça Mesela bir örneği de şöyle göstereyim. Denizin bağırması, denizin hareketleri aslında o benim aynamdı, yansımamdı. Benim bazı şeyleri kabul etmeyip onların denizden çıkmasıydı. Yani denizin onları bana karşı göstermesiydi ve ben bunları hiçbir şekilde görmüyordum. Ve öyle büyütüyordum ki o çocuğu ve şimdi öyle bir noktadayım ki hocam, denize şükran doluyum. Çünkü deniz, hani söylüyoruz ya, insanların şundan da çıkmasını istiyorum. Ben hep şunu söylüyordum. Neden çarpık bir düşüncedeydim? Çünkü durmadan diyordum ki Deniz hasta olmasaydı hayatım başka olurdu. Deniz hasta olmasaydı hayatımda şu olurdu. Ya ne alaka? Deniz hasta olmasaydı.
Burada bir gireceğim araya. Buradaki herkese tavsiyem, şu olmasaydı hayatım farklı olurdu dediğiniz ne varsa listesini yapın. Konuyla hiç alakası yok yani. Onlar olduğu için hayatınız öyle değil, onlara anlam yüklediğiniz için hayatınız öyle. Yani o bakış açısı sebebiyle kendinizi limitliyorsunuz. Çünkü gerçekten kendi hakikatiyle bağlantıda bir kişinin kendi gücüne ermiş bir kişiyi hiçbir şeyin limitleme ihtimali yok. Dolayısıyla dış dünyada hiçbir şey bizi limitlemiyor. Dış dünyada bir şeyin bizi limitlediği düşüncesi bizi limitliyor. Gördün değil mi sen de onu Fatoş?
Bunların hepsini çok iyi gördüm hocam. Çok iyi anlıyorum. Ve bu gerçekten de sonsuzluk dediğimiz şu, biliyoruz. Her şeyi biliyorum ama her şeyi bilmiyorum. Ya öyle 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 güzel bir şeymiş ki, hani öyle bir kapı açılıyor ki bir insanın kendisiyle öz benliğiyle, öz varlığıyla içe dönmesi, kendisiyle tanışması kadar bu dünyada mükemmel bir şey yok bence. Huzur yok. Çünkü bir insan kendini tanımadıkça huzuru yok.
Pardon, yazıp duruyorlar da Nevşah sesiniz yankı yapıyor. Anladım arkadaşlarım, evet anladım. Fatoş mikrofonunu kapatamadığı için yankı yapıyor. Bu yayın böyle, yapacak bir şey yok. Fatoş çünkü bulamadı o mikrofonunu. Fatoş'un ekranından. Belki biraz ben konuşurken sesi kısabilirsin Fatoş. Hoparlörünün sesini. O zaman belki biraz daha az yankı yapabilir. Evet, yani genel olarak hani hepinize böyle bir Fatoş da kendini gerçekleştirmiş bir kişi olarak hepimize kulağımıza küpe olacak ve hepimize ders olacak bir konu aslında bu. Bizler kendimizi sadece yaşamımıza anlam yüklediğimizde limitliyoruz. Aslında yaşamımızda olan olayların bizi limitleme ihtimali yok. Peki ne gibi değişimler yaşadın?
Peki ne gibi değişiklikler yaşadın?
Şu an neler oluyor hayatında ve burada izleyen arkadaşlarına bu 5 prensipte neler deneyimledin, ne tavsiye edersin? Özellikle müfredatta olan arkadaşlarına.
Sesim şimdi nasıl hocam?
Senin sesinde sorun yok.
Senin sesinde sorun yok.
Benimki yankı yapıyor oraya yansıdığı için ama önemli değil.
Yankı yapıyor.
Seni dinliyoruz.
Ben arkadaşlarıma şunu söylemek isterim. Öncelikle gerçekten kendinizle çalışın. Tabii ki Nevşah Enstitü'de öyle güzel çalışma, yani çalışmalar var ki, yani çalıştıkça, yaptıkça benim ilk onlara söyleyeceğim zihin çalışmaları, meli malılardan önce bir arınmak, onları bir nötrlemek, fayda ve zarar çalışmak. Sizin öğrettiğiniz sorunlar, derslerden dolayı. Mesela denizin, ilk ben böyle başlamıştım. Denizin hayatımdaki faydaları ve denizin hayatımdaki zararları. Gerçekten her şey eşit çıkıyor. Öyle bir dönüm noktasındayız ki benim bir de söyleyeceğim buradaki insanlara zihin çalışmaları, meditasyon beni en çok değiştiren meditasyon oldu bir de hocam. Kendi içime dönmek oldu. Ben önceden şunu da anlatayım. Önceden çok sabırsız, çok heyecanlı, çok <laughs> bayağı illüzyonlarda olan biriydim. Tabii ki zihin çalışmaları bana çok yol kat etti. Ama bu zihin çalışmalarıyla birlikte meditasyon da tam dönüm noktası. Zaten Nevşah Enstitü'nün 5 prensibi hepsi de birbirine bağlı. Gerçekten öyle bir yer alıyorsun ki zihin çalışıyorsun. Zihnin arkasından meditasyon, onun arkasından nefes, hepsi birbirine bağlantılı. Ve ben şunu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarım, etrafımdaki insanlar, hani duyduklarım, ya insan nefes alınca hastalığı mı iyileşirmiş? İnsan nefes alırsa böyle, öyle bir şey yok. Gerçekten de öyle. Nefes almak sizi iyileştiriyor. Benim ilk birinci farkındalığım hocam, sizinle nefes derslerinde nefes çalışırken
Benim yayınım gitti bir anda.
iyi mi şimdi?
Bu arada bizim ekipten sevgili Aydın şey diye yazmış, kulaklığını takarsa Fatoş Hanım ses yankılanmayabilir, bilmiyorum kulaklık var mı yakınlarında.
Tamam, hemen bir bakayım hocam.
Evet, biz bu arada yankılar arasında bekleyelim. Benim sesim Fatoş Hanım'ın şu anda şeyinden, telefonundan yankılandığı için bu şekilde yankı yapıyor. Tabii hep söylüyorum, yani nefesle birlikte bilincimizle çalışmak da çok önemli. O yüzden bugüne kadar karşılaştığım bütün nefes hocaları, ben dahil, tek başına nefes üzerine değil, gerçekten bu büyük değişimi yaratmak için zihin üzerine de çok çalışmalar yaptırıyor. Hem kamplarda hem çalışmalarda. O yüzden yani genel olarak işte Fatoş'un söylediği Nevsah Enstitü müfredatının 5 ana prensibi var. Bunlardan biri nefes, diğeri meditasyon, diğeri amaç, hayat amacımıza uyanmak, değerlerimizle hizada yaşamak, bir diğeri strateji, stratejik planlama yaparak yaşamımızda devam ediyor olmak, bir diğeri de zihin çalışmaları. Bunların hepsi bir arada uygulandığında biz yaşamda tüm engelleri aşabiliyoruz ve hakikatimizle bağlantılı bir şekilde öz farkındalıkla ve özümüzün sonsuz gücü ve yaratım gücü ile yaşamaya başlıyoruz. O noktaya gelmeden de aslında bütün engelleri aşamıyoruz. Kulaklık taktın galiba birazcık daha
Sesim şimdi nasıl hocam?
çok iyi, çok daha iyi. Marco çalışmasına nefes yok. Evet Fatoş, peki bir şey söyleyeceğim sana. Bütün bunlar içerisinde, bu 5 prensip içerisinde seni en çok etkileyen ve gerçekten en büyük açılımı burada yaşadım dediğin prensip hangisi?
Benim ilk beni büyük şekilde açan zihindi. Zihin çalışmalarıydı hocam. İlk beni etkileyen.
Evet, tahmin ettim. Yani genel olarak hani Türk insanının diyeyim çok fazla koşulları olduğu için, yani ben dünyanın her yerinde eğitim verdiğim için ve birçok dünyanın her yerinden öğrencilerim olduğu için senelerdir, bizim nedense çok bir arada yaşamaktan dolayı olabilir, çok daha fazla kalıplarımız, yani bizim ahlaki öğretilerimiz, değerlerimiz, kalıplarımız diğer ülkelere göre çok daha fazla. O yüzden hepimizin en büyük açılımı zihinde oluyor. Yani zihin ve nefes ikilisidir muhtemelen. Çünkü nefes ve zihin aynı şey aslında. Zihinde dönüşmesi gerekenler nefeste, nefeste dönüşmesi gerekenler zihinde. İkisi aynı anda dönüşüyor. Ve zihnimizde ne kadar çok çarpıklık olduğumuzun farkında bile değiliz. Şaşırdın mı Fatoş ilk çalışmalara başladığında? Ben söylüyordum muhtemelen ama yani çok fazla zihnimizde çarpıklık var, binlerce üzerinde çalışmamız gereken kalıp düşünce var. Şaşırttı mı seni ne kadar çok?
Hocam ilk Demartini metodunu çalışırken mesela ben böyle şeyler yapmam, yo o benim hayatta düşüncem değil dedikçe tekrar onlar kendi düşüncelerim olduğunu görünce, yüzleşince gerçekten şok olmuştum. Bak, hatta koçum Yasemin'in sayesinde bayağı da ilerliyordum. Yasemin'e söylediğim zaman Yasemin gerçekten bunların hepsini ben yapıyormuşum, ben düşünüyormuşum diye. Ben de bunu yapmışım. Hani o karşımızdaki insanlara anlam yüklüyoruz ya hocam. Karşımızdaki bunu dedi, şunu dedi, böyle yaptı, böyle oldu. Gerçekten onlar bizim düşüncelerimiz. Biz kendimiz de bunları üretiyoruz. Daha farklı, hani bilincimiz yükseldikçe, değiştikçe, mesela benim şimdi etrafımda ben değiştikçe otomatik olarak her şey değişmeye başladı. Ben değiştikçe deniz değişti diyoruz. Deniz aslında değişmiyor da annesi değişti.
Annesiyle birlikte mesela şey oldu hocam, bunu tüm engel gördüğümüz konumuz da buydu zaten. Tüm buradan özel çocuklara, ailelere, annelerine sesleneceğim bir de şu var. Gerçekten öyle onlar bizim aslında bize öyle şeyler sunuyorlar ki. Mesela Deniz'in konuşmaması yıllardır meditasyon yaptıkça şey karşıma çıktı. Deniz'in benimle konuşmaması benim gerçekten ışık olarak Nevşah Hoca'yı bulup meditasyona başlamammış. Yani gerçekten konuşmamanın da faydaları varmış. İçine dönmenin, susmanın, sessizliği.
Evet, yani genel olarak yaşamımızda aslında deneyimlediğimiz ve kötü zannettiğimiz ve değiştirmeye çalıştığımız her şeyin içinde gerçekten o anda ve içinde kalabilsek ve içindeki dersi alabilsek zaten birçoğumuz yaşamda hiçbir engeli deneyimlemiyor olacağız. Çünkü aslında engel olarak zannettiğimiz şeyler içerisinde çok büyük dersler bulunduruyor. Eminim bunu gördün. En büyük ders kaçtığımız şeylerde, en büyük öğreti değiştirmeye çalıştığımız olaylarda arkadaşlar. En büyük öğreti değiştirmeye çalıştığımız her şeyin içerisinde. Onları değiştirme çabanızı bırakınca, ki bunun için bir bilinç seviyesi gerekiyor zaten. Yani zihin çalışmaları aslında yaşamınıza yüklediğiniz anlamlardan sizi özgürleştiriyor ve kötü zannettiğiniz şeylerin öyle olmadığını, yargıladığınız şeylerin zannettiğiniz gibi olmadığını görmenizi ve böylelikle yaşamınızda olan aslında o yargılayıp kaçtığınız ve deneyimlemek istemediğiniz olayları bir lütuf olarak kabul etmenizi ve şükran içinde onlardan almanız gereken dersi almanızı sağlıyor. Birçoğumuz hayatta kaçtığımız olaylar sebebiyle almamız gereken dersi alamadığımız için ilerlemiyoruz. Yani bakıyorum, özellikle de bu işte hep söylüyorum ya eğitimlerde de dünyadaki salgın hastalık, pozitif olma çabası, iyi olma çabası, iyi hissetme çabası, daha çocukça bir şey yok yani. Hani eğlenme, gülme, iyi hissetme çabası insanları gerileten ve yaşamımızdaki ana belaların kökünde yatıyor. Yani ne kadar iyi hissetme çaban varsa, ne kadar pozitiflik peşinde koşuyorsan, kalıplar yükleyip belli duygular peşinde o kadar geri kalıyorsun ve o kadar ilerleyemiyorsun ve o kadar çok kendine engel yaratıyorsun. Çünkü yaşam bir bütün. O pozitif dediğin şey pozitif değil. Negatif zannettiğin şey negatif değil. Pozitifin içinde negatiflikler, zararlar, negatifin içinde pozitiflikler, faydalar var. Bunu görmeyen, daha alt bilinç, daha subjektif bakış açısına sahip bilinç ne yazık ki tekrar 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 yaşamında problemler ve bir de problemlerin devam ettiği döngüler yaratıyor. Sevemediğin her şey tekrarlıyor çünkü. Bununla ilgili ne diyeceksin? Hep söylüyorum ya eğitimlerde, sevemediğiniz her şey tekrarlar. Yaşamınızdaki bütün döngüler sevemediğiniz, kucaklayamadığınız olaylar dizisi.
Sen de bu konuda nasıl bir açılım oldu? Ne fark ettin, ne gördün?
Ben evet hocam, yıllardır zaten hiç sevemediğim şeyler dönüp durmuştu. Döngü gibi etrafımdaydı. Sevemediğim şeyler bir yıl, iki yıl sonra aynısı oluyordu. Bir yıl, iki yıl sonra aynısı oluyordu. Ve kabul edemedikçe ben tabii ki kabul etmemiştim. Ne Deniz'in hastalığını, ne etrafımdaki insanlarla olan ilişkilerimi ve bir de her zaman bir şey arıyoruz ya hocam, hani kendimizi görmeden, hani kendimize bakmadan karşıyı bir yargılama, hani karşıdan hep bir şey bulma. Gerçekten bir de en düştüğümüz ve sizi tanımadan önce, sizin eğitimlerinizi almadan önce öyle bir haldeydim ki etrafımda hangi insan bir şey söylese kulak kabarıp her şeyi de yapmaya çalışan birisiydim hocam. Çünkü ne dedi? Ve siz bana bir kelimeniz öyle bir ışık oldu ki tekrardan. Zaten ne zaman mentörlüğe girsem sizinle birlikte o her hafta buluşmalarda, ne zaman mentörlüğe girdiğim an hocam sizin bir kelimeniz beni öyle bir dönüştürüyordu ki ya anlatılmaz. Gerçekten varlığınıza şükran doluyum. İyi ki varsınız. İyi ki karşıma çıktınız. İyi ki benim hocam oldunuz.
Evet, bu da benim özel yeteneğim.
Ve
Bu da benim diğerlerinden, birçok kişiden farkım, özel yeteneğim.
gerçekten
Tek bir kelimeyle birçok şeyi dönüştürebiliyor olmam.
aynen ve şey söylemiştiniz hocam.
Biliyorum.
Buradan onu da söylemek istiyorum. Özel çocukları olan annelere. Bana şey demiştiniz ya, Fatoş'cum hani insanları dinlediğin zaman, kulağını verdiğin zaman insanlara bir bak, bir bak etrafına. Sana deneyimini hani karşıdaki engelli çocuğu olan bir anne mi? Yoksa hiç çocuğu olmayan bir annenin söyledikleri mi daha anlamlı? Hocam gerçekten de haklısınız. Çünkü deneyimlediğiniz için ya anne olmayan, yani anne olmayan biri karşınıza çıkıp Fatoş şunu şöyle yap, Deniz'e şöyle davran, Deniz'e bunu yap. Ve ben bunların hiçbirinin işe yaramadığını gördüm. Çünkü kim ya...
Evet, anne olarak çok güçlü aslında sezgisel, aslında sadece anne olarak değil, insan olarak bizler kendi özümüzle, öz varlığımızla bağlantıya geçtiğimizde sezgisel olarak yaşamın her alanında ne yapmamız gerektiğini herkesten iyi biliyoruz.
Evet.
Ama durmadığımız için, içe dönmediğimiz için kaçırıyoruz.
Ve ben çok kaçıranlardandım işte aynen. Ne zaman ki sizinle birlikte zihin çalışmaları, nefes, meditasyon içe döndükçe içimdeki gücü, Fatoş'u fark ettim. O Fatoş gerçekten öyle güçlüymüş ki o Fatoş her şeyi yapabiliyormuş hocam.
Ve tabii ki bunlara uyandım.
Çok teşekkür ederim Fatoş. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Bir yarım saatlik vakit ayırıyoruz çünkü bu yayınlara. Çok güzel ışık oldun herkese. Çok teşekkürler. Çok faydalı oldu bütün bu bilgiler. Bence neyin mümkün olduğunu gördüler. Adanmışlıkla, kararlılıkla, disiplinle arkadaşlar ve uygun bir rehber, uygun bir hocayla ve güçlü metotlarla yapamayacağınız hiçbir şey yok. Her birimizin sonsuz bir kapasitesi ve potansiyeli var. Benim de görevim bunu açığa çıkarmak. İşte açığa çıkardığım ve engellerinden özgürleşmesini sağladığım öğrencilerimden biri Fatoş. Ağzına sağlık Fatoş, çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim hocam.
Kararlılığın için, disiplinin için gerçekten minnet doluyum size. Sana örnek bir öğrencisin. Bu arada işte Paris'te görüşürüz diyorum. <laughs> Yakında Eylül'den sonra bol bol Paris'e gelip gidiyor olacağım.
Görüşmek üzere hocam. Memnuniyetle ve şu ufacık bir ipucu daha vereyim. Öyle bir niyet edin ki o niyetler gerçekleşiyor. <laughs> Nevşah hocamla Paris'te görüşeceğim dedim, görüşeceğim.
Evet.
Kapadokya'da meditasyon yapacağım.
Evet.
Önceden söylediğim her şey olmaya başladı hocam.
Süper. İşte böyle hakikatle bağlantıya geçiyorsun çünkü olanla, var olanla.
Evet,
Çok teşekkürler Fatoş.
aynen. Ben de çok teşekkür ederim hocam.
Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar. Hadi bay bay.